Evet, merhaba. Şimdi lüks bir otelde tuvalet kısmının yapılmış olduğu güzel bir kapı örneği size veriyorum. Sürgülü kapı. Kendi otomatik. Belli bir açıdan sonra kendisi pompasıyla çekiyor. Görüyorsunuz, bakın. Kapattı. Bu çözüm güzel olmuş. Yerde bir emperador mermer. Havlu. Evet, bazı otellerde bu hatalar yapılıyor. Tuvaletin sağ kısmındaki boşlukla sol kısmındaki boşluk en minimum 20 santimdir. Burada görüyorsunuz 30'a yakın, bu tarafta da 40'a yakın bir alan var. Güzel. Tuvalet kullanımını rahatsız etmez. Asansörlü kapaklı tuvalet klozetleri kullanılmış. Bu da güzel. Acil durumlar için bir telefon bağlantısı ve detaylı işler için bir yüz aynası özel. İşte burada havluları tuvaletin klozeti tam üstüne asmak fikir olarak biraz garip olmuş. Fakat o da bir çözüm. Havlular çünkü açık klozetin içine de düşebilir. Burada da bardaklar için küçük bir yer yok. Süpürgelik kısmı çok yüksek olmuş. Hani estetik açıdan bakıldığı zaman hoş duruyor gibi ama yani çıkıntıları falan kalın. 2 santimlik böyle değişik detay bitişlerini meydana getirmiş. Temiz yapılmış fakat yani görüntüsü çok hoş değil şu bitişler özellikle. Şurada da öyle. Banyonun eşiği yapılmış. Güzel bir eşik. Pahları var üzerinde. 2 tane pah yapılmış görüyorsunuz.
Eşeğe böyle güzel bir pah yaptıysan yukarıdaki süpürgeliğe de yapmalısın.
Kesimli olmuş. Evet, süzgeç çok güzel. Süzgeç altı hacim olarak yüksek su debisini hemen orada kendisi eritiyor, azaltıyor. Yani ayağınızın altında burada su oluşacağına burada süzgecin içine birikiyor su. Böylece taşmalar ve buradaki küçük süzgeçlerde oluşan o problemler olmuyor. Bu güzel bir çözüm. Bunların daha büyükleri ve güzelleri her zaman kullanılmalı. Düşme kalkma açısından, kontrol açısından bir tane tutamak. Burada da otellerin çoğunda pek yapılmayan güzel bir deneme yapılmış.
Şampuan, body wash, conditioner, body lotion diye 3 tane cihazın içine koyup bir püskürtme cihazıyla sunmuşlar. Mantıklı. Diğer şişeler küçük küçük, açma kapatma bir sürü problemi oluyordu. Evet, burada da gördüğünüz gibi bir tane fıskiyesi ve duş süzgeciyle beraber hazır bulunuyor. Kapımız çok camdan yapılmış. Evet, 6 milim bir cam. Kenarlarında su geçirmezlik contası var. Klasik bir sistem ama güzeldir. Altında su geçirmezlik yok ama gereği de yok çünkü suyla duşun olduğu bölüme uzak. Acil durum çekici, acil durum çağrı ipi, bunlar otellerde hep zorunlu olan şeyler. En azından banyoya yakın bir yerde, yerde düştüğüm zaman. Burada tabii problem şu, aslında bu banyo kapısının içeri doğru değil dışarı doğru açılması gerekiyor. Çünkü banyolarda acil durumlarda yere düşüldüğü zaman içeri girip, siz burada yerdeyken içeri girip açamazlar. İçeriden sizi almak daha zordur. O yüzden banyo kapıları, duş kapıları daima dışarı açılmalıdır. Bu bir iç mimari kuraldır. Evet. Güzel bir lavabo. Alttan öpme şeklinde yapılmış. Yani mermere alttan öptürülmüş. Şurada da bir espri var. Eğer kullanmıyorsanız bırakıyorsunuz, kapanıyor. Normal çalışıyor. O sabit.